Afetler, özellikle deprem, Türkiye'nin ve ilimizin bir gerçeği. Ve bu gerçeğe hazırlıklı olmak sadece bizi değil, birçok kişiyi kurtaracak güçtedir.
İşte bu nedenle depremin ilk 6 saati bir hayat meselesi.
Afet öncesi hazırlıkları, sırası ve sonrasında yapılacak doğru davranışları öğrenmek çok önemli.
2021 yılı ülkemizde Afet Eğitim Yılı olarak ilan edildi. Hepimiz AFAD'ın afet farkındalık eğitimlerine katılarak kendimizi geliştirelim.
2021 Afet Eğitim Yılı'nda afet riskine karşı hep birlikte.
2021 Afet Eğitim Yılı'nda afet riskine karşı hep birlikte diyor.
2021 Afet Eğitim Yılı'nda afet riskine karşı hep birlikte.
2021 Afet Eğitim Yılı'nda afet riskine karşı hep birlikte.